Merhaba arkadaşlar, GESAN analizi yapacağız. Şimdi GESAN biliyorsunuz şu Nisan-Mart aylarından itibaren çok ciddi e, oranda kazandırdı. Yaklaşık olarak kazandırdığı miktara bakınca yüzde bin altı yüzlük bir kazanç gözüküyor. Şimdi ciddi bir kazanç. Tabi tepede üç yüz liralardan sert satış yedi. yüz doksan sekize kadar geri çekildi. E, bu tarz hisselerde teknik geri çekilmeler e, normaldir. Sürekli yükselen bir piyasa olmaz, sürekli de düşen bir piyasa olmaz. Şu an e, GESAN'ın gelmek isteyeceği seviye E M A yüz desteği, o da yüz seksen dört seviyelerinde yaklaşık olarak. Şimdi GESAN e, Ankara merkezli bir şirket arkadaşlar. E, yani milyon dolarlık anlaşmalar yapan bir şirket. Zaten her hafta bir kap atıyor, yeni iş alıyor, ihale haberlerini paylaşıyor. Bu yüzden şirketin temeliyle ilgili zaten bir problemimiz yok. Yani orta uzun vadeli tutan arkadaşlar e, ciddi kazanacak. Yani işin özeti bu. Ama tabii ki kısa vadeli e, yapılan teknik düzeltmeler, e, teknik düzeltmelerde çok dikkatli olmak lazım kısa vadeli düşünen arkadaşlar. Uzun vadelilerde e, her düştüğü seviyeden kademeli toplayarak uzun vadeli portföylerinde tutuyor zaten bu hisseyi. Teknik olarak baktığımızda E M A yüz en yakın destek seviyesi. Zaten burada bir ikili tepede karşımıza çıkıyor. Bundan sonraki senaryo nasıl olabilir? E M A yüze kadar inerse arkadaşlar buradan tepki alma ihtimali var bu şirketin. Yani bu seviye E M A yüz üzerinde formasyona devam edecekse eğer bir tobo ya da bir çanak görüntüsü oluşturup yataydan tekrardan dip oluşturduktan sonra yoluna devam edecektir. Eğer satış derinleşirse E M A iki yüz zaten bu tarz şirketler için son noktadır. Hani yüz otuz T L seviyeleri son noktadır buraya kadar düşerse. Tabii isteyenler E M A yüz kırılımında, yani yüz seksen dört T L altına kırılırsa isteyenler stop olabilir kısa vadeli düşünenler. Ama grafiğin bir formasyona ihtiyacı var, bir düzeltmeye ihtiyacı var gördüğümüz gibi. Ama dediğim gibi e, uzun vadelilerin arkasına yaslanıp her düştüğü kademeden toplaması gereken bir şirket. E, bunun yanında arkadaşlar şimdi endekste de satış olduğu için e, endeksin durumuna da bir bakalım. Bugün e, eksi üç elli dörtle kapattı endeks. Günlükte E M A elliye kadar geri çekildik. Biliyorsunuz Eylül ayındaki senaryonun aynı benzeri. E M A elliye kadar geri çekildi. Buradan tepki aldı. Yine E M A elli üzerinde tutunmayı başarırsak, yani E M A elli ortalamamız nerede? Yaklaşık olarak dört bin dokuz yüz otuz beş seviyesinde. Bu seviye üzerinde tutunmayı başarırsa eğer ki buradan tepki alıp tekrardan belki yatayda bir dikdörtgen formasyonu üretip yoluna devam etme ihtimali var. Seçimden önce, e, yani seçime neredeyse dört beş ay var. Hani erkene alınsa dahi e, bu kadar kısa sürede e, düşüş olacağını zannetmiyorum endekste. Hani çıkmaya devam etmesi gerekiyor normal şartlarda. Tabii E M A elli kırılırsa da dikkatli olmak lazım. Her senaryo açık olmak gerekiyor. Şimdi E M A elli dediğim gibi önemli bir destek.
Buradan tepki alması önemli. Haftalıkta baktığımızda tam E M A dokuzda kapatmış. Bakın E M A dokuz desteğinde kapatmış mor ortalamamız. Bu seviyeden tepki alırsa e, güzel olacak. E, ama burası kırılırsa en yakın destek seviyesi, yani yarın da yine eksi açarsak, E M A ellinin altına kırılırsak en yakın destek dört bin yedi yüz elli seviyesi olacak. dört bin yedi yüz elliyi takip etmemiz gerekiyor. Zaten bu seviyenin de altında artık dört bin üç yüz yetmiş beşleri konuşmaya başlayabiliriz, E M A yüz seviyelerini. Umarım E M A elliden tepki alırız. Bu hafta E M A elli üzerinde kapatırsak, yani dört bin dokuz yüz otuz seviyelerin üzerinde kapatırsak gayet güzel olacak. Olumlu senaryo dediğim gibi yatayda bir formasyon üretip yoluna devam etmesi. Tabi dikine bir çıkış Eylül ayındaki gibi gelir mi? Ee, izleyip görmek lazım. Direkt dikine bir çıkış beklemiyorum ama en azından bir formasyon üretip tekrardan E M A elli üzerinde kalırsak ve indikatörlerde M A C D de o arada düzeltirse kendini, şu an bir dip oluşumu görmemiz lazım. Bu da e, düşüş eğiliminde tekrardan yoluna devam edecektir diye düşünüyorum.